Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoya, yepyeni bir challenge'a hepiniz hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün bu videoda ne yapıyoruz? Çark oynayacağımız silahı seçecek öncelikle. Sonrasında seçtiğimiz silah eğer ki silahımı seç spreyinde Valorant'ta gelirse sizlerden 5 kişiye 1000 Valorant hediye edeceğim. Ama Çark bir de olumsuz bir silah seçecek. Silahımı seç spreyinde bu olumsuz silah denk gelirse de ne yapalım? Siz bana Kick'ten abone oluyormuşsunuz. Şaka şaka. Bu arada Kick'te düzenli yayınları açmaya devam ediyorum arkadaşlar. Kick yayın linkimiz şuraya bırakırız. Oradan takip etmeyi unutmayın. Gelip abone olursanız abone maçlarına da katılabilirsiniz. Eğer ki silahımı seç spreyi bu kötü silah tercih ederse de video orada bitecek. Eğer ki o silahlar gelmezse de 3 maç sonrasında video bitmiş olacak. Bunu da kesinleştirelim. 3 maç şansımız var. Eğer ki 3 maç içerisinde iyi silah silahımı seç spreyinden gelirse 5 kişi 1000 Valorant puanı kazanacak. Kötü silah gelirse video orada bitecek arkadaşlar. Hazırsanız çarkı ilk önce iyiliklerin adına çeviriyorum. Ve ben çarkı çevirirken siz de videoya bir beğeni bırakıyorsunuz. Bütün silahlarımızı yazdım. İyi silahımız ne oluyor efendim? İyi silahımız Judge oluyor. Judge gerçekten kelimesel anlamıyla da mantıklı oldu bence. Judge arkadaşlar eğer ki silahımı seç spreyinde 3 maç içerisinde gelirse benden 5 kişi Foxep'in sponsorluğunda 1000 Valorant puanı kazanıyor olacak. Foxep'in referans linkim sabitli yorumlarda mevcut arkadaşlar. Oradan Foxep'in üye olursanız sizlere bolca Valorant puanı dağıtmaya devam edebilirim. Kötü silahımız için çeviriyorum. Dön bakalım. Kötü silahımız da operatör oldu. İyi silahımız Judge. Kötü silahımız operatör. Bakalım 3 maç içerisinde hangisi denk gelecek, hangisi kazanacak? Bu video erkenden bitecek mi? Yoksa benden 5 kişi 1000 VP mi kazanacak? O zaman ilk tur için çarkımızı döndürüyorum bakalım. Spectre geldi. Oynayamayacağım için klasikle devam edeceğiz bu tur. Evet, ben ekranı vermedim. Allah'tan fark ettim ekranı vermediğimi. Kusura bakmayın.
Birini vurdum. Spike B'de düştü. Bomba! Ah, Spike bende. Sis atıyorum. Ah! Ayakta kalan son oyuncu.
Opsi. İkinci tur için döndürüyorum. Şerif geldi. Güzel. Güzel. En azından oynayabileceğimiz bir silah.
Dolduruyorum.
Tam bendeydi o kill var ya. Brimstone.
A'da düşman var.
Hı?
Gençleştim resmen.
Bu ne oğlum?
Spike taşıyıcımız düştü.
Spike A'da düştü.
Gizlice bakmak yok.
Ben niye elime Bucky aldım ki?
Ayakta kalan son oyuncu.
Benim silahım maçın, turun, challenge'ın temasında Bucky yok. Elime nereden geldi o ya? Yani bir challenge yapalım dedik.
Dans etmek istiyorlarsa ilk adım benden.
İlk tur ekrana vermedik. İkinci tur başka silahla oynadık. Muhteşem bir oynayış gerçekten. Hadi bakalım. Yoksa Odin. <gasps> Bir an için ne oldu biliyor musunuz? Operatör geldi zannettim. Tak diye suratınıza kapanacak sandım video. Çok korktum. Daha videonun 5. dakikasındayız.
Ah, B'de düşman var.
Spike'ımız düştü. Spike ortada düştü.
Spike bende. Ultim hazır.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> O zaman
Son tur. Dolduruyorum.
hadi bir Şerif mi? Şu Odin'i atayım da yanlışlıkla Odin oynamayalım.
Bir düşman kaldı.
Gençleştim resmen.
Kör ahmaklar.
Bir şey yok. Bir şey yok. Nice, nice, nice. Yine elime vandal gelmiş bak.
Taraf değiştiriliyor.
Yerden bir şeyler alıyorum, alıyorum sonra abo. Hadi.